Merhaba arkadaşlar, Samsunlu Çoban kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Çelebi. Ben iyiyim. Umarım siz değerli izleyicilerim de iyisinizdir arkadaşlar. Bugün hava ba- bayağı bozuktu. Şu anda yükselmeye durdu. Bugün çok soğuk arkadaşlar. Eksilerde hava. Ellerim kıpkırmızı oldu bugün. Gördüğünüz gibi tırnaklarıma kadar. Çok soğuk, üşüdüm. Artık sonbahar geldi tabi, yapraklar dökülmeye durdu, kurudu. Dağın içine aşağı gidiyor ama akşam oldu artık bir yandan. Saat dördü geçti. Artık köye gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Akşam oldu, erken oluyor burada artık akşam. Gel, gel, gel. Aha, aha, kıs, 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 kıs. Ah, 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 ah. Ah yavrum Mazlum. Mazlum Reis burada. Benekli burada. Geri kalan kısım gittiydi aşağı ama bir yerden hafiften bir havlama sesi geliyor. Bizimkilerden mi acaba? Saniyenin sesine de benzettim. Kuş gelişinden aşağı iniyor arkadaşlar. Buralarda önceden kesim yapıldığından buralar biraz aralıklı dağı. Geçile az çok falan yaprağı yiyerek, koyunlar yayılarak, bu geçinin de ayağına bir şey oldu. Bir türlü iyi olmadı ya. Tedavisini uyguladık. İnşallah tez zamanda iyi olacak. İlacını eksik gitmiyor. Hey! Geçi mantarları. Geçile bu mantarları hep yiyor arkadaşlar. Hey! Zehir! Zehir nerelerde acaba ya? Köpekler geziyor abi. Durmuyorlar gibi durdukları yerde. Buralar kurdun geliş geçiş yerleri, hiç boş duran yok ya. Herkes bir yere koşuyor, herkes bir tarafa seyirdiyor. Elini taşın altına atıyor herkes abi. Ay yavrum, tok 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 karnını götüremiyor.
E, tabi şimdi davarı saldığın zaman karnını da doyuracaksın arkadaş. Bunun peşine gittiğin zaman adam gibi gideceksin. Bunu güdeceksin, düzgün gideceksin. Karnını doyuracaksın akşamına. Karnını doyurduktan sonra da ne saatte gidersen git zaten. Sıkıntı olmuyor. Burası da Karalmanın güneyi arkadaşlar. Kozalak işi bitti artık. Kozalakla döküldü. Bir şey kalmadı ağaçlarda. Yapraklar bitti, yaprağın işi ya. Yaprağın işi bitti abi. Çalıyı karnını götüremiyor la.